Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. After Effects öğreniyorum serimize After Effects içerisine Adobe'nin diğer programlarından nasıl dosya aktarabiliriz de devam ediyoruz. Bugün sizlerle After Effects içerisine Photoshop'tan layer layer dosyaları nasıl aktarabiliriz bunu öğreneceğiz. Bazı projeleri After Effects'in içerisine gelmeden önce çalışmak gerekebilir. Örneğin fotoğraflarla ilgili görselleri Photoshop üzerinde çalışıp daha sonra After Effects'in içerisine dahil etmemiz gerekebilir. Photoshop içerisinden After Effects'in içerisine dosyaları dahil ederken bunları layer layer kullanmamız gerekebilir. Yani tek parça görsel olarak değil, layer layer bütün içerisindeki her bir parçayı ayrı ayrı kontrol etmek üzere, ayrı ayrı animasyon vermek üzere kullanmak istiyor olabiliriz. Bunun için de kullanacağımız görselin içerisinde layer'ların farklı farklı kaydedilmesi gerekir. Şimdi sizlerle Adobe Photoshop programı içerisinde layer'ları nasıl kaydedeceğiz, nasıl isimlendireceğiz ve After Effects'in içerisine nasıl dahil edeceğiz? Bununla ilgili bir örnek yapacağız. Hazırsanız şimdi bilgisayarımıza geçelim. Photoshop programı içerisinde çalıştığımız layer'ları kaydettikten sonra After Effects'in içerisine kaydettiğimiz layer'lar şeklinde dahil edelim. Öncelikle Photoshop programımızın içerisine geçtik. Daha önce ben görsellerimi Photoshop programının içerisine layer'lar şeklinde yerleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda 4 parça layer halinde bir görsel oluşturdum. Arka planda ormanımız var, ağaçlarımız var. Bir tane aracımız ve aracımıza ait tekerleklerimiz var. Arka planımız, aracımız, ön tekerlek ve arka tekerlek. Ben After Effects içerisinde bu araca animasyon vereceğim, hareket vereceğim. O yüzden 4 parça halinde olması şimdilik benim için yeterli. Photoshop programı içerisinde layer'lar sayfa sayfa burada bulunur arkadaşlar. Her birisi bir katman. Bu katmanlar üzerinde istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü, rengini, her şeyini Photoshop programını hakimseniz, kullanmayı biliyorsanız Photoshop programına istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Ve layer layer her birisine ayrı ayrı müdahalelerde bulunabilirsiniz. Şimdi ben burada layer'larıma isim vermek istiyorum. Fon orman diyelim. Layer 2'ye bakıyorum. Şuradan gözümü kapatıyorum. Bu arabamız. Yazının üzerine çift tıkladığım zaman isimlendirebiliyoruz. Bu layer'ımız ön tekerleğimiz. Ön teker ismini veriyorum. Ve diğer layer'ımız da arka tekerleğimiz.
Evet, şu anda layer'larımı isimlendirmiş oldum. Bu işlem aslında After Effects'in içerisine geçtiğim zaman da yapabilirdim ama ben burada yapmayı tercih ettim. Siz After Effects içerisinde de yeniden isimlendirebilirsiniz. Şimdi layer'larımız hazır bu haliyle. Bu dosyayı farklı kaydet diyerek araba ismiyle kaydediyorum arkadaşlar. Ve uzantısı Photoshop PSD olacak. Ve direkt doğrudan kaydet diyorum. Kaydetmesini bekliyorum ve kaydediyor. Artık şimdi After Effects'ime geçebilirim. After Effects'ime geçtiğim zaman hemen dosyayı içeriye çağıracağım. Buradaki proje panelime geliyorum. Çift tıklıyorum. Ve dosyamın bulunduğu klasörü seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi araba PSD dosyası duruyor. Bu dosyayı seçtiğim zaman format olarak Photoshop dosyası olduğunu kendisi zaten tanımış oldu. Illustrator olmuş olsaydı burayı Illustrator ESP dosyası olarak görecekti. Ama Photoshop dosyası olduğu için zaten buradan görmüş oldu. Uzantısına baktığımız zaman da zaten Adobe Photoshop Image diye burada zaten dosya ismini görebiliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dosyayı seçtikten sonra Import As seçeneği var. Yani dosyanın nasıl dahil edileceği. Burada 3 tane seçenek var. Footage, Composition, Retain Layer Size ve Kompozisyon. Eğer footage'da olacak olursa, yani bu seçenek seçili olur ve import et dersek bu haliyle OK dediğimiz zaman buraya gördüğünüz gibi PSD dosyamız gelmiş oldu. Şimdi dosyamızı sürükleyip zaman çizgimize bıraktığımız zaman tek parça halinde dosyayı görüyoruz. Alt satırlarına baktığımız zaman bu dosya şu anda tek parça halinde, kompozisyon olarak tek parça halinde. Ama biz bunu Photoshop içerisinde arka planı ayrıydı, aracımız ayrıydı, tekerlekler ayrı ayrıydı. Bizim istediğimiz bu değildi. Bu şekliyle dahil etmiyoruz. Dolayısıyla bunları seçip projemden silmek istiyorum. Şimdi tekrar tıklıyorum. Arabayı seçiyorum. PSD dosyamı. Daha sonra kompozisyon seçeneğine geliyorum. Ve bu şekliyle dahil ediyorum. Eğer ki bu şekliyle dahil edecek olursak, kompozisyon olarak dahil edecek olursak, şimdi buraya geldi. Araba kompozisyonumuz geldi ve yukarıya biraz önce olmayan araba layers diye bir seçenek geldi. Gördüğünüz gibi burada 4 farklı katmanı artık ayrı ayrı görebiliyoruz. Kompozisyon içerisine girdiğim zaman burada şu anda bana zaten doğrudan 4 farklı katman şeklinde verdi. Gözlerini kapattığım zaman arka planım, arabam, izleme alanımı birazcık büyüteyim. Tekerleğim, ön ve arka tekerleklerim. Lakin burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar sadece araba kalsın. Araba layer'ını seçtiğim zaman şöyle birazcık izleme alanımı küçülteyim. Gördüğünüz gibi Kompozisyonun boyutu kadar çerçevesi var arkadaşlar ve merkez noktası da burada. Tekerleği seçmiş olalım. Ön tekerleğe geldim. Ön tekerlek de aynı şekilde. Gördüğünüz gibi ön tekerlek de kompozisyon boyutu kadar. Yani kapladığı alan kompozisyon boyutu kadar. Dolayısıyla biz bu seçenekleri dahil etmiyoruz. Şimdi seçiyorum. Hepsini siliyorum. Biz bu şekliyle istemiyoruz. Kendi boyutunda olsun. Yani PNG dosyasının kendi kapladığı alan kadar olsun. Hemen tekrar geliyorum. Araba PSD dosyamı seçiyorum. Kompozisyon Retain Layer Size seçeneğini seçiyorum bu sefer. Ve import dediğim zaman bana tekrar zaten aynı şeyi bir daha soruyor aslında burada. OK diyerek kompozisyonuma dahil ediyorum. Şimdi yine araba kompozisyonum geldi ve araba layers, yani arabanın layer'ları diye yine biraz önceki gibi tek tek göstermiş oldum. Lakin bunun biraz öncekinden farkı, şimdi kompozisyonun içerisine girecek olursak şöyle de birazcık yakınlaşalım. Sadece ormanı kapatalım. Arabayı seçtiğim zaman arabanın kapladığı alan kadar bir çerçeve var. Biraz önce neydi arkadaşlar? Bizim komple kompozisyonumuzun boyutu kadar bir kapladığı alan vardı. Arabanın gözünü kapatıp tekerleği seçecek olursak sadece arka tekerleği, gördüğünüz gibi sadece tekerleğin kapladığı alan kadar bir çerçeve oluşmuş oldu. Yani biz dışarıdan Photoshop'tan dosyaları dahil ederken arkadaşlar buradaki seçeneklerin içerisinden Footage kısmından Import As kısmından Kompozisyon Retain Layer Size seçeneğinin seçili olduğundan emin oluyoruz. En doğru içeriye çağırma yöntemi budur arkadaşlar. Diğer yöntemlerle de çağırabiliyoruz ama gördüğünüz gibi en doğru yöntem budur. Şimdi dosyalarımızı bu şekilde içeriye çağırabildiğimize göre artık hepsi zaten verdiğim isimlerle de buraya kendisi otomatik olarak isimlendirdiğini görebiliyorsunuz. Eğer ki biz Photoshop programı içerisinde bu isimleri vermemiş olsaydık buraya gelip yeniden rename diyerek isim verebilirdik. Ama ben uğraşmamak için daha isimlendirmeyi orada yapmak istemiştim ve orada isimlendirmeyi yaptım. Şimdi bizim orman layer'ımızı seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi bizim Photoshop'tan çağırdığımız haliyle aslında veri kaybı olmadan layer'ı komple buraya çağırmış arkadaşlar. Bakın, normalde biz biraz önce Photoshop'ta güneş yoktu. Bu kadar göremiyorduk. Çağırdığı zaman bizim Photoshop'un içerisinde çalıştığımız büyüklükte, yani görselimizin çalıştığımız büyüklüğünde içeriye dahil ediyor. Bunu da göz ardı etmeyin. After Effects'imizin içerisine dışarıdan Photoshop dosyasını çağırmanın yöntemi budur arkadaşlar. Peki artık layer layer içeriye çağırdığımıza göre artık animasyonumuzu yapabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz konu arkadaşlar, biz kompozisyon olarak içeriye çağırdığımız için kompozisyon settings'e geldiğimiz zaman genişliğinin 11.505, yüksekliğinin 2241 oranında olduğunu görüyoruz. Bu bizim alışık olduğumuz standart bir büyüklük değil. Çünkü HD çözünürlük 1920'ye 1080 olarak kabul ediyordu. Eğer ki siz Bu formatta çalışacaksanız, yani çalışacağınız proje, kompozisyon projesi bu şekilde olacaksa problem yok. Ama bunu ya Photoshop içerisinde 1920'ye 1080 olarak çalışmamız gerekiyordu ya da şimdi buradan yeniden boyutlandırmamız gerekecek. Benim şu anda tekerlerim ve arabam oldukça büyük. Üçünü de seçtikten sonra scale, yani küçültüyorum. Oranlarını küçültüyorum görselimde görünecek şekilde. Şu büyüklük benim için şimdilik kafi. Aracımı buraya alıyorum. Tabii ki şu anda henüz orman da büyük. Ormanı da küçülteceğiz. Şimdi tekerleri de buraya aldık. Bu gözleri kapatıyorum. Ormanın da S'sine basarak ormanın da büyüklüğünü yeniden belirleyeceğim arkadaşlar. Şu büyüklükte olabilir. Güneş kadrajda görünmesin, içerisinde görünmesin. Araba ve tekerler çok küçük olmuş. Onların üçünü de seçtikten sonra birazcık büyütmek istiyorum. Evet, bu büyüklük benim için kafi ve yeterli. Şimdi bunlar zaten her birisi ayrı ayrı layer olduğu için istediğim şekilde konumlandırıp yer değiştirebiliyorum. Burada gözden kaçırmamanızı istediğim bir şey arkadaşlar. Lastikleri ve arabayı aynı anda seçip ikisini birlikte scale hareketi uyguluyorum. Eğer ki aynı oranda üçüne birden aynı oranda büyütme ve küçültme uygulamazsam oranlarını tutturamayabilirim. Yani dikkat ettiyseniz Photoshop'tan çağırdığım oranlar tutsun diye büyütme ve küçültme yaparken tek iki tane tekeri ve arabayı birlikte seçiyorum ki en ve boy oranları tutsun diye. Yoksa bir tanesini fazla, bir tanesini daha az büyütecek olursam zaten burada değerler var ama yine de gözden kaçırmamak için üçünü birlikte seçerek büyütme ve küçültmeyi üçünü birlikte seçerek yapıyorum. 32 oranının yerine 25 yapalım. Biraz daha küçültebilirim. Şimdi birazcık yakınlaşıyorum. Artık tekerlerimi yerine hizalıyorum. Daha sonra büyüklükleriyle oynamayacağım. Tekerler hemen hemen istediğim yere gelmiş oldu. Arka tekerlek, ön teker ve arka tekeri yanlış yerlere koymuşum. Şöyle bu arka teker olacak. İsimlendirmenin önemi burada bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Layer'ları isimlendirmek çalışırken bize kolaylık sağlıyor. Yön tuşlarıyla bu şekilde hizalıyorum. Evet, artık görselim hemen hemen doğru bir şekilde oluşmuş oldu. Şuradan izleme alanımı full'e getirdim. Daha önceden düşük olduğu için çözünürlük kötü görünüyordu. Yakınlaştığım zaman şöyle full izleme yaparsam artık olmuş oldu. Şimdi arabam burada. Artık arabama hareket verebilirim.
Urfa'nın U'suyla bütün layer'ları seçtikten sonra açıp kapatıyorum. Zaten henüz herhangi bir keyframe atamadığım için problem yok. Bütün 3 layer'ı seçtikten sonra yön tuşlarıyla artık taşıma yaptığım zaman, sağa sola ileri geri hareket yaptığım zaman hepsi birlikte pozisyon hareketi alacaktır. Şimdi ben arabama bir pozisyon hareketi vereceğim ama tekerlerin de arabayla birlikte aynı hizada gitmesi için buradaki parent aracımız vardı. Parent aracıyla ben tekerlerimi arabaya bağlıyorum arkadaşlar. Yani ön ve arka tekerimi arabaya bağlıyorum. Daha sonra arabama geliyorum. P harfine basıyorum. Kronometresini başlatıyorum. Ve 4-5 saniyelik bir pozisyon hareketi olsun istiyorum. Şu şekilde sağdan sola bir hareket veriyorum. Ben sadece arabaya hareket vermeme rağmen gördüğünüz gibi tekerler de arabayla birlikte hareket etmiş oldu. İzleme alanını Niğde'nin N'siyle daraltıyorum, izliyorum. Arabaya bir hareket verdik. Şu anda arabamız yürüyor. Birazcık bu alanı şöyle büyütmek istiyorum. Daha büyük görelim görselimizi. Ve tam ekran görelim. Evet, arabamız yürüyor ama tekerlerimiz kayıyor, dönmüyor. Ne yapmamız gerekiyor? Burada benim iki tekerleğimi de seçip R harfine basıyorum ve bir rotation başlatmak istiyorum. Şimdi ikisinin de R'sine rotation başlattım. Ve arabanın durduğu noktaya kadar tam keyframe olarak arabanın durduğu noktayı belirliyorum. 3 tur desem herhalde kafi olur. Şimdi izleyelim tekrar. Gördüğünüz gibi artık arabamızın tekerlekleri dönmeye başladı. Artık arabamızın bütün keyframe'lerini seçip F9 Easy Ease hareketi uygulayabiliriz. Yani yavaş yavaş hareket edip hızlanıp yavaş yavaş durma hareketi verebiliriz. Şimdi arka planımı seçebilirim. Birazcık daha interaktif olsun diye arka planıma da bir hareket vermek istiyorum. Zaman çizgimi en başa alıyorum. Ve arka planımın pozisyonunu başlatıyorum. P harfine basıyorum ve kronometresine tıklıyorum. Shift ile beraber düz bir kayma olsun. Düz bir pozisyon hareketi olsun. Şöyle ilerliyorum. Arabamın durduğu yerde de arka planımı düz bir şekilde şu şekilde kaydırmak istiyorum. İzleyecek olursak arabamızla birlikte de arka planımıza aynı hareketi verebiliriz. Tabi tutsun diye, yani arabanın hareketleriyle arka planımızın hızı tutsun diye aynı oranda, yani arabamıza uyguladığımız easy ease hareketini burada arka planımıza da uygulayabiliriz arkadaşlar. Bu arabamızın hareketiyle arka planımızın daha senkron olmasını sağlayacaktır. İki keyframe'de seçiyorum.
F9'a basıyorum. Artık arka planda yapacağı hareketi arabanın hızına göre yapacaktır. Daha dengeli olacaktır. Araba durduğu zaman da arka planda hareketi aynı oranda yavaşlayarak durmuş olacak. Bizim burada şu siyah alan, görünen siyah alanımız aslında transparan bir görseldi bu. Biz Photoshop'un içerisinden çağırırken transparan olarak çağırmıştık. Hemen buraya boşluğa tıklayarak New diyerek bir solid, arka plan rengi mavi olan, yani gökyüzünü anımsatabilecek renklerde bir sabit görsel çağırmak istiyorum. Maviye yakın, şöyle maviye yakın bir solid çağırmak istiyorum. Biraz önce siyahtı. Şimdi gördüğünüz gibi mavi oldu. Çünkü biz bunu çalışırken zaten Photoshop'ta transparan olarak çalışmıştık arka planı. İzleme alanını şimdi tam ekran yapıyorum ve videomuzu tam ekran olarak izliyoruz. Gördüğünüz gibi After Effects içerisine Photoshop'tan dosyalarımızı layer layer kaydederek çağırabiliyoruz. Ve bu layer'ları daha sonra After Effects'imizin içerisinde istediğimiz animasyonları uygulayabiliyoruz. Bugün sizlerle After Effects içerisinde Photoshop'tan dosyalar layer layer nasıl çağrılır, çağrılan dosyalarla nasıl bir animasyon yapabiliriz, bununla ilgili bir örnek yaptım. Asıl amacımız Photoshop dosyası içerisindeki layer'ları yine layer layer olacak şekilde After Effects'in içerisine nasıl dahil edebiliriz, bunu kavramaktı. Ve yapmış olduğumuz örnekle de After Effects'te daha önceki öğrenmiş olduğumuz bilgilerimizi tazelemiş olduk. Daha önceki çekmiş olduğum videoları izlememişseniz After Effects Öğreniyorum serimi izlemenizi tavsiye ederim. Umarım bu videoda sizlere faydalı olabilmişimdir. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.